Herkese merhaba. Bugün TOGG T on X'e yakından bakıyoruz. Hani şu tekerlekler üzerinde bir yaşam alanına dönüşen araç var ya. Peki bu gerçekten sadece bir araba mı yoksa çok daha fazlası mı? Gelin hep birlikte keşfedelim.
Şöyle bir düşünelim. Otomobiller artık bizi sadece A noktasından B noktasına götüren, hani o bildiğimiz metal yığınları olmaktan çıkıyor, değil mi? İşte TOGG, T on X gibi yeni nesil araçlar tam da bu noktada devreye giriyor ve yolculuğun kendisini bambaşka bir deneyime, adeta bir yaşam anına dönüştürmeyi vaat ediyor. T on X'in de tam kalbinde yatan felsefe bu aslında.
İşte asıl sormamız gereken soru da bu. Bir otomobil artık sadece bir otomobil olmaktan çıkıp dört tekerlekli bir akıllı asistana, size özel bir sığınağa, hatta dijital dünyanızda açılan bir kapıya dönüştüğünde ne olur? Beklentilerimiz nasıl değişir?
Bakın, Togg'un kendisi bile T on X'e otomobil demekten kaçınıyor, ona akıllı cihaz diyor. Neden mi? Çünkü tıpkı cebinizdeki akıllı telefon gibi. O da sürekli internete bağlı, sizden öğreniyor ve hayatınızı kolaylaştırmak için tasarlanmış bir teknoloji ortağı aslında. Ve işte madalyonun diğer yüzü, denklemin ikinci önemli parçası, üçüncü yaşam alanı konsepti. Yani T on X diyor ki, ben senin evin ve ofisinden sonraki kişisel kalen olacağım. İster bir video konferansa katıl, ister en sevdiğin müziği son ses açıp rahatla. Artık orası tamamen senin alanın. Peki, tüm bu anlattığımız deneyimi mümkün kılan şey ne? Yani bunun arkasındaki motor ne? Her şey T on X'i bildiğimiz bir araçtan o bahsettiğimiz akıllı cihaza dönüştüren güçlü bir dijital omurga ile başlıyor.
Bu platformun adı TrueMore. TrueMore'u T on X'in hem beyni hem de ruhu gibi düşünebilirsiniz. Hani nasıl Apple'ın veya Google'ın kendi ekosistemleri varsa, işte TrueMore'da tüm Togg hizmetlerini tek, pürüzsüz bir deneyim altında bir araya getiriyor.
Ve bu dünyaya açılan kapınız neresi mi? Tabii ki cebinizdeki telefon. TrueMore uygulaması, aracınızla aranızda adeta görünmez bir köprü kuruyor. Takviminizden müzik listelerinize kadar bütün dijital kimliğinizi alıp T on X'in içine taşıyor. Ekosistemin ne kadar geniş olduğuna gerçekten şaşırabilirsiniz. Şöyle düşünün, kişisel dijital kimliğiniz olan TrueID var, tüm ödemelerinizi yapabileceğiniz bir e-cüzdan var, hatta aynı telefondaki gibi uygulamalar indirebileceğiniz bir True Store bile var. Yani her detay düşünülmüş. Bu, dediğim gibi sadece bir araba değil, kendi içinde küçük bir ekonomisi olan bir platform.
Tamam, yazılım tarafı böyle. Şimdi biraz da donanıma geçelim. Bakalım bu kabin o bahsettiğimiz yeni yaşam tarzını desteklemek için nasıl tasarlanmış?
T on X'in kapısını açtığınız anda sizi işte tam olarak bu manzara karşılıyor. Her yerde kaliteli malzemeler, minimalist, sade bir tasarım ve tabii ki her köşeye sinmiş o yüksek teknoloji hissi. Gerçekten de her türlü karmaşadan arındırılmış, tamamen size odaklanan bir sığınak gibi.
kırk bir nokta üç inç, bu rakam ne anlama geliyor biliyor musunuz? Ön konsolu baştan başa kaplayan o devasa ekranın boyutu. Yani on iki nokta üç inçlik sürücü ekranıyla yirmi dokuz inçlik o kocaman bilgi eğlence panelini birleştirince ortaya çıkan şey bu. Bu artık sadece bir ekran değil, aracın resmen komuta merkezi.
Tabii ki bu yaşam alanı dediğimiz şey sadece gördüklerimizden ibaret değil. Duymak da var. Mesela üst düzey Meridian ses sistemi sayesinde kabin bir anda konser salonuna dönüşebiliyor. Bir de yukarıya baktığınızda o devasa panoramik cam tavan var ki gökyüzünü resmen içeri taşıyor ve o ferahlık hissini bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. Aslında bir kabini gerçek bir yaşam alanına dönüştüren şey işte bu gibi ince düşünülmüş detaylar. Sizi ısıtan koltuklar olsun. Telefonunuzu sadece üzerine koyarak şarj eden o kablosuz ünite olsun. Sizi tanıyan, ayarlarınızı hatırlayan koltuklar. Ve tabii ki sizi sürekli dünyaya bağlayan o yüksek hızlı internet. Hepsi bir araya gelince ortaya bu konfor çıkıyor. Peki T on X'in zekası sürüşü nasıl daha kolay ve güvenli hale getiriyor ve en önemlisi bunu yaparak size o bahsettiğimiz yaşam alanının tadını çıkarmak için nasıl zaman kazandırıyor? Gelin şimdi buna bakalım.
Buradaki asıl amaç sadece sizi güvende tutmak değil, o da var tabii ki, ama aynı zamanda sürüşün o zihinsel yükünü omuzlarınızdan almak. Bütün bu sistemler stresi ve yorgunluğu azaltmak için çalışıyor. Size de sadece arkanıza yaslanıp yolun ve anın tadını çıkarmak kalıyor.
İşte tam da bu noktada araç kontrolü devralıyor. Özellikle şu yoğun trafik pilotu diye bir özellik var ki, hani o en sinir bozucu, en bunaltıcı dur kalk anları vardır ya trafikte, işte o anlarda direksiyonu, gazı, freni, her şeyi sizin yerinize yönetiyor ve o trafiği bir eziyet olmaktan çıkarıyor.
Ya da mesela park etmek çoğu sürücü için tam bir kabustur değil mi? T on X'te bu işin ne kadar basitleştiğine bir bakın. Araç kendi kendine uygun bir park yeri tarayıp buluyor. Siz ekrandan tamam burası olur diyorsunuz ve bitti. Gerisini o hallediyor, direksiyonu çeviriyor, vitesi ayarlıyor, gaz veriyor, fren yapıyor. Her şey onun kontrolünde. Yani park stresi diye bir şey kalmıyor.
Ve belki de en etkileyici olan ne biliyor musunuz? Bu sistemler sabit değil. T on X yaptığınız her kilometrede sizin sürüş tarzınızı öğreniyor ve yapay zeka destekli asistanlarını size daha iyi hizmet verecek şekilde sürekli güncelliyor. Yani bir nevi aracınız siz onu kullandıkça daha da akıllanıyor. Hatta size daha çok benziyor.
Ve son olarak gelin T on X'in biraz da ruhuna bakalım. Onu yollardaki diğer bütün araçlardan ayıran o eşsiz kültürel kimliğine.
Anadolu kültürünün o zarif simgesi lale, T on X'in tasarımında yeniden hayat buluyor. Ön ızgarasına bakın, jantlarına bakın. O lale motifini modern teknolojik bir imza olarak göreceksiniz. Bu sadece bir süsleme değil, aslında güçlü bir kimlik beyanı.
Renklerine baktığınızda ise bu sanki bir renk kartelası değil de adeta Türkiye'nin coğrafi bir haritası gibi. Her bir renk adını aldığı Kapadokya'dan Pamukkale'ye, bu toprakların o eşsiz güzelliğine ve kültürel zenginliğine yapılmış bir saygı duruşu aslında.
Kısacası bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan tablo tam olarak bu. T on X en son teknolojiyi, üst düzey konforu ve köklü bir kültürel mirası alıp harmanlıyor ve bize otomobilin geleceğine dair oldukça iddialı bir vizyon sunuyor. Hayatımızın tam ortasında yer alan, onu kolaylaştıran bir akıllı cihaz.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Otomobillerin birer akıllı cihaza, birer üçüncü yaşam alanına dönüşmesi sizce mobilitenin kaçınılmaz geleceği mi yoksa bu daha sadece bir başlangıç mı? Sanırım bu önümüzdeki yıllarda hep birlikte yaşayarak cevabını göreceğimiz bir soru. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.